Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber litmecte nasıl elmas kasılır bunu size öğreteceğim şimdi. Hemen buradan yüklemeye tıklıyoruz. Burada yok. Hemen şurada bedava elmas şeysi var. O ya oradan video izliyoruz ya da odalara giriyoruz. Odalardan birine girdik. Burada Burada elmas yağmurları var. Görüyorsunuz. En fazla on beş dakika toplayıp buradan bedava toplayabilirsiniz.
Sen hala kapat Benden gelmez.
Odalarda var bedava yağmurları.
Benim telefon iPhone destek.
Ya da bur buradan en iyi eşleşme yapıp dileniyorsunuz. Mesela ben buraya Allah rızası için hediye diyorum. Allah rızası için hediye diyoruz. Bu kadar basit. Sonra da elmasım yok falan demeyin yani. Sonra yapmayın. Çok basit. Bedava elmas yazıyor. Hemen oradan max zaten on tane video izliyorsunuz. Güzel, en az seksen tane elmas alırsınız oradan. Ya da gösterdiğim gibi odalara girip elmas yağmurlarından elmas topluyorsunuz. Veya paraya kıyacağım derseniz buradan satın alabiliyorsunuz. Bu kadar basit.